Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dört Ekim tarihli denemenin tarih sorularını çözeceğiz. Bir, birinci soruyla başlayalım. Osmanlı Devleti Hoçova Meydan Savaşı'nı kazandığı halde bin altı yüz altıda yapılan Zikvatoruk Antlaşması ile bir takım ödünler vermesinde gibi nedenlerden hangileri etkili olmuştur? Evet, Hoçova Meydan Savaşı'nı kazanmıştık ama Zikvatoruk Antlaşması'na bir takım ödünler vermek zorunda kalmıştık. Bunun nedeni de ne diye soruyor. Kesinlikle azınlık isyanlarının <clears throat> başlaması. Evet, var. Neden? Ee, çünkü bir taraftan Celali isyanları başlayacak. Ee, bir taraftan İstanbul isyanları başlayacak. Zikvatoruk Savaşı'nda Avusturya'da savaşırken de isyanlar başlamıştı zaten. Doğuda İran ile mücadele edilmesi. Evet, bir taraftan İran, e, devletinde Safevilerle biz, e, sürekli mücadele halindeyiz. Her iki cephede de savaş olduğu için maalesef kazandığımız halde bir takım ödünler vererek diğer cepheye dönmek zorundayız. Batı'da en geniş sınırlara ulaşılması. Bu Bucaş Antlaşması'yla bunlarla bir ilgisi yok. Bu yüzden bir ve iki diyoruz Ceyhan. Verilen maddelere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Osmanlı ile Avusturya arasında bin altı yüz altıda imzalanan Zikvatoruk Antlaşması'nda Avusturya savaş tazminatı ödeyecek, Avusturya İmparatoru Osmanlı Padişahı'na eşit sayılacak, Eğri, Kanije ve Estergon kaleleri Osmanlılara kalacaktır. Bu bilgilere göre aşağıdakilerin hangisi ulaşılamaz demiş. Bakalım. Osmanlı'nın en alttan başlayalım. Savaş zararlarından kimin sorumlu olduğunun belirlendiği. Evet, savaş tazminatını Avusturya ödüyorsa savaş zararlarından kimin sorumlu olduğu bellidir. Denizli, Osmanlı'nın toprak kazandığı. Evet, bak egemenlik alanı genişlemiş. Eğri, Kanije ve Estergon kaleleri Osmanlı'da kalmış, bırakılmış. Osmanlı Devleti'nin hukuki üstünlüğünü kaybettiğini. Evet, önceden bunu İstanbul Antlaşması'yla çok kıyaslayarak yazmıştık. Önceden Avusturya Arşidükü yani kralı Osmanlı sadrazamına denkti. Yani siyasi üstünlüğümüz vardı. Ama ne olmuş? Avusturya Arşidükü yani İmparatorluğu Osmanlı Padişahı eşit sayılmış. Bu yüzden Osmanlı hukuki üstünlüğünü kaybetmiş. Avusturya'nın ekonomik olarak zarar gördüğü. Evet, savaş tazminatı ödüyor. Ekonomik olarak sıkıntıdan. Osmanlı'nın savaştan yenik çıktığı. Hayır, böyle bir şey dememiş. Hatta tam tersi, kazanmamıza rağmen, e, bazı sıkıntılardan dolayı, e, yapamamıştık. Yani anlaşma madde bizim, e, çok lehimize olmamıştı. O yüzden Adana diyoruz.
Aşağıdaki sorulardan hangisinin paragrafta cevabı yoktur? Bakalım. Köprülü Fazıl Mustafa Paşa bin altı yüz seksen dokuz bin altı yüz doksan bir yılları arasında sadrazamlık yapmıştır. İstanbul'da iyi bir medrese eğitimi görmüş, sadrazamlık öncesi devlet kademelerinde önemli vazifelerde bulunmuştur. Padişah ikinci. Süleyman tarafından sadrazamlığa getirilmiş, ağır vergilerin bir bölümünü kaldıran Paşa Yeniçeri Ocağı'nda düzene koymuştur. Macaristan seferinde Salankamen Savaşı'nda ordunun önünde hücum ederken şehit düşmüştür. Ülke içindeki Hristiyanların yaşam koşullarını iyileştirmek için çaba sarf etmiş, paşa ayanların da güçlenmesini engellemeye çalışmıştır. Bakalım. Köprülü Fazıl Mustafa Paşa hangi yıllar arasında sadrazamlık yapmıştır? Yazıyor. bin altı yüz seksen dokuz ve doksan bir yılları arasında var. Hangi savaşta e, şehit düşmüştür? Salankamen Savaşı'nda şehit düşmüş yazıyor. Bakalım sadrazamlık öncesi hangi vazifede görev yapmıştır? Evet. <clears throat> Sadrazamlığa getirmeden önce iyi bir medrese öğretimini gördüğünü ve sadrazamlık öncesi devlet kademelerinde önemli vazifelerde bulunduğunu söylemiş. Ülke içindeki Hristiyanlar için çalışma yapmasının nedeni nedir? Böyle bir şey yok. Yani Denizli. Bir gene E'ye de bakalım. Hangi padişah tarafından sadrazamlık görevine getirildi? İkinci Süleyman tarafından getirilmiştir. Yani yaşam, e, yani Denizli neden yok? Hangi çalışma yaptığı yok. Diyor ki yaşam koşullarını iyileştirmek için çaba sarf etmiş ama şunları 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 yapmıştır diye bir çalışmalarından bahsetmemiş. O yüzden Denizli diyoruz. Bu bilgilere göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir bakalım. Rusya'nın Osmanlı himayesinde olan Ukrayna Kazaklarına saldırması ve Çehrin Kalesi'ni alması üzerine sefere çıkan Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Çehrin'i geri almış. Rusların barış isteği üzerine ilk Osmanlı-Rus Anlaşması olan Bahçesaray Anlaşması'nı bin altı yüz seksen birde imzalamıştır. Rusya ile Osmanlı Devleti arasında diplomatik ilişki kurulmuştur. Evet, eğer iki devlet arasında bir anlaşma varsa ki Bahçesaray var burada, diplomatik ilişki vardır. İki taraf birbirinin varlığını resmen tanımıştır. Eğer anlaşma imzalıyorsa iki devlet de birbirini tanır. O yüzden iki de var. Bahçesaray Anlaşması ile Karadeniz bir Türk gölü haline gelmiştir. Hayır, böyle bir şeyden bahsediyor. Yani Karadeniz'deki tüm her yeri almamız lazım ki bir Türk gölü haline gelsin. Burada daha Azak Kalesi mücadelemizden vesaire bahsedeceğiz. O yüzden üçe ulaşılamaz. Ceyhan diyoruz.
Bakalım. Bu bilgilere göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Doğu Akdeniz'in en büyük adalarından biri olan Girit Adası'nı Venediklerden almak isteyen Osmanlı Devleti bin altı yüz kırk beşte kuşattı adayı, ancak bin altı yüz altmış dokuzda Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'nın Kandiye Kalesi'ni almasıyla ele geçirebilmiştir. Bu bilgilere göre hangisine ulaşılamaz diyor. Eski gücünden uzaklaşmıştır. Evet, yani yıllara bakın zaten. bin altı yüz kırk beşte kuşatmış, bin altı yüz altmış dokuzda anca almış. Yani önceden zaten Venedikler Akdeniz'de çok güçlü biliyorsunuz. Bunu anlatmıştık. Yani bizim normal kürekli gemilerimiz varken onlar yelkenlere geçmişti. Biz yelkenlere geçtiğimizde de onlar kalyona geçmişti. Yani savaş gemisi demek kalyon. Hem kürekli hem yelkenli. Ee, biz de onları geç takip ettiğimiz için, e, anca alabildik. O yüzden eski gücünden uzaklaşma var. Doğu Akdeniz'deki siyasi etkinliğini güç de olsa korumuştur. Evet. Yani Kandiye Kalesi'nin fethine alınması, artık Girit'i de aldık. Güç de olsa bunu gene koruduk. Gene almayı başardık. Batı'nın askeri ve teknik üstünlüğünü kabul etmek zorunda kalmıştır. Hayır. Evet, yani dediğim gibi kalyona karşı kalyon daha sonra geçtik ama bundan bahsetmemiş. Yani Batı'nın askeri ve teknik üstünlüğünü zaten biz on yedinci yüzyılda o, kabul etmiyoruz. Yani ta Lale Devri'nden sonra başlayacak bu, bahsedeceğiz. O yüzden üç yok. Bursa diyoruz. <clears throat> Paragraftaki bilgilerden hareketler, hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Bakalım. İkinci Viyana kuşatmasına bazı komutanların Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa tam destek vermemesi nedeniyle Osmanlı ordusu bozguna uğramıştır. İkinci Viyana kuşatmasının başarısız olmasında Avusturya'ya gelen desteklerin yanında Viyana'nın korunaklı bir kale olması, bununla birlikte Osmanlı ordusunun disiplin sorunlarının olması ve bazı askerlerin ganimet hırsı ile hareket etmesi de etkili olmuştur. Sefer yolunun uzaklığı nedeni ile hafif topların götürülmesi Osmanlı ordusunu ateş gücü bakımından düşmanın gerisinde bırakmıştır. Sonuç olarak Osmanlı Devleti Viyana önlerinde ağır bir bozguna uğramıştır. Bakalım, ikinci Viyana kuşatmasında ordunun komutanı Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'dır. Evet, buna ulaşılır. Osmanlı ordusunda bazı paşalar Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın, e, başarısını istememektedir. Evet, tam destek vermemesi. Bak, bazı komutanların, e, sadrazam, e, sadrazama tam destek vermemesi demiş. O yüzden Bursa'ya da ulaşabiliriz.
Kuşatmaya ağır topların götürülmesi Osmanlı'nın düşmanına karşı ateş gücü üstünlüğü sağlamasına neden olmuştur. Hayır, tam tersine hafif toplar götürülmüş. Bu yüzden de ateş gücü bakımından düşmanın gerisinde kalmışız. Ceyhan'a ulaşılamaz. Gene bakalım, kuşatma esnasında Avusturya ordusuna müttefiklerinden yardım gelmiştir. Evet, Avusturya'ya gelen destekler var. Viyana Kalesi'nin alınmasının birçok nedeni vardır. Evet, çok nedenden bahsetmiş. Yani hafif topların götürülmesi, işte Viyana'nın korunaklı bir yer olması, işte Osmanlı ordusundaki disiplin sorunu, Avusturya'ya gelen destek, bir tane değil bir sürü neden var. O yüzden Ceyhan'a ulaşamayız. yediye bakalım. İkinci Osman Lehistan üzerine sefere çıkmıştı. Padişahın bizzat katıldığı bu seferde Hotin Kalesi kuşatıldı ama alınamadı. Kale kuşatılması sırasında Yeniçerilerin isteksizliğini gören padişah Yeniçeri ocağını kaldırmayı düşünmüştür. Buna göre Hotin seferini ikinci Osman'a unsurlarından hangilerini gösterdiği söylenebilir. Ordunun içinde bulunduğu zafiyeti. Evet, neden? Yeniçeriler isteksizmiş. Yani bu yüzden sıkıntı var. Bir var. Askeri alanda ıslahat yapma gerekli. Evet, Yeniçeri ocağını kaldırmayı düşünmüş. Neden? Yeniçerinin isteksizliği yüzünden alamadığımız için Yeniçeri askeri alanda ıslahat, yenilik yapma, iyileştirme yapmayı olmuş. bir ve iki var. Veraset sistemindeki aksaklık. Hayır, veraset üzerine vurgu yapmıştık. Dedik ki her zaman çıkacak bir kavram. O yüzden bunu aklımızdan çıkarmıyoruz. Tahta kimin geçeceğinin belli olduğu sistemdir veraset. Burada tahtla alakalı hiçbir şey söylememiş. Savaştaki kuşatmalardan bahsetmiş. Yani verasetle ilgili bir sıkıntı yok. Evet, askeri alanda orduyla ilgili, ordu sisteminde aksaklık dese olur. Ama veraset, yönetimle ilgili hiçbir şey yok. O yüzden Denizli. sekiz. Direkt bilgi sorularına geldik. Bu durum aşağıdaki anlaşmalardan hangisinin ortaya çıkmasına neden olmuştur? bin altı yüz yetmiş sekiz yılında sefere çıkan Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, Kazakların merkezi olan ve Rus kuvvetleri tarafından korunan Çehrin Kalesi'ni aldı. Rus Çarı'nın barış istemesi üzerine bin altı yüz seksen birde Osmanlı Devleti ile Rusya arasında ilk anlaşma imzalandı. Osmanlı ve Rusya arasındaki ilk anlaşma Bahçesaray, diğer adıyla da Çehrin Anlaşması'dır. O yüzden Ceyhan direkt bilgi sorusu. dokuza bakalım. Osmanlı ordusunun ikinci Viyana kuşatmasında aldığı ağır yenilgi Avrupa'da sevinç ve heyecanla karşılandı. Bu gelişmenin durumlarından hangilerine ortam hazırladığı söylenebilir.
Avrupa devletlerinin savunmadan saldırıya geçmesi. Evet, ikinci Viyana kuşatmasında ağır bir yenilgi aldığımız için ne olacak? Kutsal ittifak oluşturacaklar. Yani artık baştan beri olan savunma artık saldırıya geçecek. Bir var. Türkleri Avrupa'dan atma ümidinde olması. Evet. Bu da var. Osmanlı Devleti'ne karşı kutsal ittifak kurulması. Evet, Haçlı kurulacak artık. Bu da var. bir, iki ve üç Edirne diyoruz. Son sorumuza bakalım. bin altı yüz seksen üçte oluşturulan, evet yani ikinci e, Viyana kuşatmasından sonra oluşturulan Kutsal İttifak'ın içinde yer alarak Osmanlı Devleti'ni tehdit eden devletler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Çok güzel bir soru, direkt bilgi sorusu. Marvel diye kodluyoruz. E'yi atıyoruz. Marvel zaten <laughs> biliyorsunuz yani Marvel. Malta, Avusturya, Rusya, Venedik, Lehistan. Kutsal İttifak'a dahil olan devletleri Marvel diye kodluyoruz. Bir, zaten iki tane kodlama verdik. Birincisi Varil. Yani on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin savaştığı devletleri Varil diye kodluyorduk. İkinci Viyana sonrası oluşturan Kutsal İttifak devletlerinde Marvel diye kodluyoruz. E'yi atıyoruz. Malta, burada biraz Malta karıştırılıyor. Avusturya, Rusya, Venedik, e, ve Lehistan. Avusturya, Rusya, Venedik, Lehistan, bir de Malta vardı. C Fransa diyor. Fransa yanlış. Yani Fransa ile bizim on yedinci yüzyılda zaten bir çatışmamız yok. İleride bahsedeceğiz. Fransa ile bu döneme kadar biz dostuz. Ama ileride e, Mısır'a saldıracaklar ve ondan sonra dostluğumuz son bulacak. Ondan sonraki konularda bahsedeceğiz zaten.